O S M Günlük Maçlar serimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ligdeki sekizinci hafta maçlarıyla beraberiz. Ee, öncelikle yedinci hafta maçlarını sizlere yayınlayamadığım için kusura bakmayın diyorum. Ufak bir problem oldu. Arada oluyor, kusura bakmayın dediğim gibi. Ee, bugün Gaziantep'e karşınız Manager ile Manager Eray karşısında, kendisi kardeşim olur arkadaşlar. Evet, gerçek düello bakalım bugün kim kazanacak? Kahramanların düellosu diyebiliriz. Soy ismimiz kahraman olduğu için. Kendisine başarılar diliyoruz. İşi çok zor açıkçası. O kadar değil beni yenerse sürpriz olur. Ama Görkem Hoca'yı yendi. Beni de yenmesi için bir kırmızı kart bence tahminimce lazım olabilir. Bugün kendimiz maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım, güzel bir maç olsun diyoruz. Fagioli topu sektirdi Karim Benzema'ya. Çılgın transfer etkinliği gelmişti. Kadromuzu iyice coşturduk orada tekrardan. Bir kendine geldi kadro. Tamam, oyuncu sayısı şu anda çok az. on beş oyuncumuz kaldı. E, otuz milyon euroda bir bütçemiz var. Kale çok uzak mesafe. Bernardo Silva kaleye deneyecek. Dakikalar beş. Bernardo Silva. Dakika dokuz. Pardon, dakika beş. bir sıfır öne geçiyoruz Gaziantep deplasmanında. Skov Olsen topu Çakır'dan Çakar'dan aldı. Skov Olsen dikkat. En tehlikeli oyuncuları belki de Skov Olsen diyebiliriz. Kaçırdı, güzel. iki x alalım hatta, hızlandıralım. Şar rakibi çaresiz bıraktı. Akünya şık bir çalım ileri, topu ileri yolladı Fernandez'e. Enzo Fernandez dakika yirmi dört. Enzo Fernandez kaçtı. Az farkla dışarı. Skov Olsen, Benzema kaçan fırsatlar. İlk yarıda yine de gayet iyi bir savunma yaptı diyebiliriz. Gaziantep bize fazla pozisyon vermedi. İlk yarı bir tane golle kapattı. Sürpriz bir gol değil, bir bir olabilir. Bunu istemiyorum. O yüzden ilk çocuklar ikinci yarıda bir tane daha gol bekliyorum sizden. En azından iki atmamız lazım. Rahat oynadı. Rakibin herhangi bir fırsatı bir tane var. Etkileyici bir korner. Bernardo Silva topu kafayla. Bernardo Silva kısa boylu ama kafacı biliyorsunuz. Ve gol! Kafa Bernardo Silva. Kafa golleri var. Burada da attı güzel bir kafa golü. Foden'dan asist. E, takım arkadaşları zaten. Eski takım arkadaşlarını tekrardan burada buluşturmuş olduk. altmış sekiz. iki dakika sonra Enzo Fernandez'ten ne geldi? Bravo. Bravo çocuklar. üç sıfır bir anda maçı kopardık. Tamamdır. üç sıfır gayet güzel deplasmanda üç puanı üç golle almak. Güzel. Fagioli sakatlıktan dönmüştü. Bir maçlık sakatlığa girmişti geçen maç. Hökmün son altı maç sakatlı maalesef, o daha dönmedi. Fagioli kaçırdı. Bernardo Silva iki golünü attı. Maçın yıldızı bugün kenara geldi. Rodri, o da Manchester City'den bu arada. Manchester City çetesini kurmuşuz, farkında değilim. <laughs> Vay be. Şimdi fark ettim. Ve dört gelmedi, seksen üç.
Rodri hızlı hücum, Skovarsen kaleye doğru uzak köşeye vurarak gol deneyecek. Haydi. Skovarsen kaçtı. Yemeyelim be gol. Gol yemeyelim şöyle golsüz tamamlayalım. Temiz iş olsun. Çok güzel. Bravo çocuklar. üç sıfır deplasmanda Gaziantep'i rahat geçiyoruz. O zaten olması gereken oldu diyebiliriz. Ben daha da farklı skor olabileceğini düşünüyordum aslında ama fazla yüklenmedim. Gerçi yüklensem ne olurdu ki, sanki on tane atacağız. Vallahi billahi. Evet, güzel maçtı. Tebrikler diyoruz rakibimize. Bir sonraki maçta nice üç sıfırlara. <laughs> beş Bernardo Silva ikinci yarıda altmış altı Bernardo Silva, altmış sekiz Fernandes. iki dakikada fiş çektik. on iki şuta dört şut. Rakibi bir tane tehlikeli fırsatı var. altmış sekize otuz iki top oynama oranları. Maçın tamamıyla genel üstünlüğü zaten bizde de öyle de olması gerekiyordu. Evet, gelelim asıl diğer sonuçlar önemli bizim için bugün. E ben kesin galibiyet gözüyle bakıyordum zaten. Kayseri ilk galibiyetini Antalya deplasmanında iki birlik alıyor. Sivas Hatay karşısında hata yapmıyor iki sıfır. Ümraniye Fenerbahçe iki bir'le geçiyor. Ümraniye müthiş formunu devam ettiriyor. Kadro değeri olarak da şu anda en son sanki yanlış hatırlamıyorsam Alanya'nın arkasında ikinciydi. Başakşehir İstanbul'u dört sıfırla geçerken Beşiktaş deplasmanda Kasımpaşa iki sıfırla geçiyor. Beşiktaş da çok formda. Alanya Ankaragücü'nü iki sıfır geçiyor. Alanya hakkında konuşmaya gerek yok. Konya üç sıfır Trabzon'u geçiyor ve Fatih Karagümrük Görkem Hoca da Giresun deplas kendi sahası Giresun'u üçte rahat geçmiş. Mbappe'si vardı en son Giresun'u. Pek bir şey yapamamış gibi gözüküyor ki ilk yarıda hiçbir şey yok. İkinci yarıda beş dakika altı dakikada üç gol. Chiesa, Sancho, Chiesa. Çılgın ikili diyebiliriz. Hakikaten muhteşem bir ikili ve Reece James'e bak üç asist. Vay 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 Görkem Hoca'nın hakikaten Reece James olsun, Chiesa, Sancho, bunlar gerçek hayatta da çok sevdiğim oyuncular. Burada da çok güzel bir üçlü oluşturmuşlar. sekiz şuta üç gol, çok temiz bir performans. Tebrikler Görkem Hoca. Burada forvetleri çok iyi iş yapmış diye biz Karagümrük'ün Konya'da dokuz şut herhangi bir hmm, gol sayısı çıkmamış. E, elli elli top oynama oranları baktığımızda istatistik olarak ortada geçen maç ama bitiricilik hakkında daha iyi, bitiricilik konusunda daha iyi olan Karagümrük orada üç puanı rahat bir şekilde almış gibi gözüküyor. Bakalım De Bruyne'si var, Mbappe'si var, Marega, Brozovic, Stones, Pau Torres, kalede Ederson var ama istediği kimyayı kullanmamış çünkü zayıf oyuncular da var arada arkadaşlar. Giresun'da yapacak bir şey yok. Tebrikler Görkem Hoca diyoruz. Gelelim ilk galibiyetini alan Kayseri'de bir göz atalım. Selamlar olsun Yusuf Hoca'ya da. O da takip ediyor. Kendisi istifa düşünüyordu ama bu galibiyetle belki tekrardan kendine gelebilir. Kante iki bir ile öne geçmiş aslında Antalya ama iki yirmi sekiz Ziyech de öne beraberliği yakalamıştı. otuz dörtte Kamada sakatlanmış. Yeni transferleri talihsiz sakatlık. elli altıda Dembele'nin golü. iki birlik galibiyet Kayseri adına ki daha üstün oynayan tarafmış. on iki şutla sekiz şut. yedi korner, dört korner, elli dokuzda kırk bir top oynama oranı. Deplasmanda güzel bir oyun. Tebrikler diyoruz.
Kayseri'den Yusuf Hoca'ya. Evet, gelelim diğer maçlara baktığımızda Ümraniye Fenerbahçe güzel bir maç olacaktır. Olmuştur. Sarı kartlara bak ilk yarıda on dört Vinicius, yirmi Neymar ilk yarıda karşılıklı goller ikinci yarıda. Galibiyeti getiren gol yetmiş yedide Pedri'den gelmiş. on iki şut on iki şut. Kornerler beşe on korner. Top oynama oranı elli elli. Başa baş dengeli harika bir maç geçmiş arkadaşlar. İki takımın on ikişer şutu var. Ümraniye güzel bir galibiyet elde etmiş diyebiliriz. Zor da olmuş açıkçası. Aşağıya baktığımızda bakabileceğimiz başka kimse yok. Hadi bir de Konya'ya bakmak istiyorum. Konya'ya Trabzon güzel maç olmuş. Oo, dakika bir. Dakika birde Haaland sakatlamış. Trabzon'un büyük bir şahsi talihsizliği. sekizde Delort'un golü bir sıfır. İkinci yarıda Gabriel Jesus kırk yedide iki sıfır getirmiş. seksen üçte Valverde'nin golü Konya'ya üç puanı getirmiş. on beş şuta dokuz şut. Daha da üstüne oynayan taraf Konyaspor diyebiliriz altmış üç otuz yedi. Evet, hak edilmiş bir üç puan diyoruz. Tebrikler Yiğit Hoca diyoruz. Gelelim dokuzuncu hafta maçlarına ligdeki. Kendi sahamızda Sivas'ı ağırlayacağız. Ee, Ankara Gücü Konyaspor güzel bir maç. Anadolu derbisi yine. Beşiktaş Alanyaspor. Bu maç gerçekten çok güzel olacaktır. Burada ben bayağı gollü bir maç bekliyorum. En az bir beş altı gollü bir maç bekliyorum. İki takım da çok iyi takımlar. Özellikle Alanya'nın kadro değeri çok iyi. Beşiktaş o kadro değeriyle çok iyi işler yapıyor ki Beşiktaş'ın kadro değeri düşük değil bu arada. İstanbul Kasımpaşa Küçük İstanbul derbisi. Fenerbahçe Başakşehir, Hatay Galatasaray ağırlayacak. Kayseri, uu, Kayseri çıkış arıyor. Gaziantep'te çıkış arıyor. İki zayıf takım. Kayseri'nin kadrosu gerçi daha iyi tabii ki Gaziantep'e göre. Ee, o yüzden Gaziantep üst üste bakalım ikinci galibiyetini alabilecek mi yoksa Gaziantep, e, Kayseri diyecektim. İkinci galibiyetini alabilecek mi yoksa Gaziantep yine sürpriz bir üç puan alabilecek mi? Giresun Antalya ve Trabzon Karagümrük Görkem Hoca Trabzon deplasmanına gidiyor. Haaland sakat. Bakalım maç yetişecek mi? Göreceğiz. Şimdi gelelim bir de lig tablosuna. Evet, sekizinci hafta itibariyle oluşan puan tablosunda on dokuz puanlı iki takım var. Alanya birinci, arkadan Görkem Doğan'la Fatih Karagümrük ikinci. Galatasaray on yedi puanla üçüncü. Biz on altı puanla tam üç takım paylaşıyor. Biz dördüncüyüz. Konya beşinci. Trabzon'da altıncı sırada geliyor on altışar puanlı. Bugün ikisi oynamıştı, o yüzden geçtik üstlerine. Beşiktaş on beş puan arkadan gümbür gümbür geliyor. Başakşehir on beş puanla sekiz. Fenerbahçe on iki puanla Ümraniye ile beraber dokuz ve onuncu sırayı paylaşıyor. Giresun on bir puanla sekiz. Bizim bugün oynayacağımız Sivas yedi puanla on üçüncü. Gaziantep'te yedi puanla on dördüncü sıraya gerilemiş. Ve ilk galibiyetini alan Kayseri'de en alttaki sıradan da kurtulmaya başardı. Bakalım bugün Gaziantep'i yenerse üst üste iki galibiyet altı puanla belki ilk on beşe girebilir. Onlar için ciddi bir şans. Alacağı ikinci galibiyette de daha da bir form yakalayabilirler. Kadro değerine baktığımızda evet, Alanyaspor dört yüz altmış sekiz ile birinci, Ümraniye'de üç yüz yetmiş beş ile ikinci, Galatasaray iki yüz doksan beş ile üç, Fenerbahçe geliyor iki yüz yetmiş sekiz ile Başakşehir iki yüz altmış dokuz, Beşiktaş'ta iki yüz elli birmiş arkadaşlar. Evet, Trabzon iki yüz otuz bir. Haaland'ını merak ettim.
O Haaland dönmüş. Güzel. O Haaland'dan Görkem Hoca'ya güzel bir e, şey bekliyorum. Tarife bekliyorum. Hat-trick istiyorum bu Haaland'dan ama e, umarım olur. <laughs> Fatih Karagümrük'ün kaybetmesi lazım. Çok iyi gidiyorlar açıkçası. E, bizim onların önüne geçmemiz lazım. Karagümrük'te iki yüz sekiz milyon İstanbul açıkçası çılgın transfer etkinliğinden bence en iyi yararlanan takımlardan yine kendisi yanlış hatırlamıyorsam Augsburg menajeriydi. Orada da yine inanılmaz işler yapmıştı. Burada da yine şovunu yaptı. İstanbulspor nerelere getirdi? Konya, Giresun iki yeşil beyaz ve <laughs> kırmızı beyaz geliyor arka arkaya dizilmişler. E, Kayseri yüz dörtmüş bu arada. Gaziantep kırk altı, yani arada iki katından da fazla bir fark var. Kayserispor burada güzel bir galibiyet elde etmek isteyecektir. Ligin gol krallığında Messi birinci, Chiesa ikinci, Görkem Doğan'la. Asist krallığında Cancelo birinci, ikinci de Duranville ve Reece James. En çok katkı verenlerde on bir ve verim ile Messi bir, Rashford, Chiesa ve Duranville sekizlerle ikinci sırada. Bizden kimse var mı? beş gol verimle son maalesef sakatlandı. Çok da güzel başlamıştı hakikaten. Ee, serilere baktığımızda ikide iki ile gidiyoruz. Şu an ligin en formda takımı yani Karagümrük diyeceğim ve Beşiktaş çok formda. Alanyaspor'da dörtte dört. Galatasaray ligde tek namağlup olan takım. E, namağlup giden takım yedi, yedi maçtır kaybetmiyorlar. sekiz maçtır Hatay puan da alamadı. O da puan arıyorlar. Ligin en çok gol atan ikinci takımıyız. Başakşehir'le beraber Alanyaspor'un arkasındayız. E, güzel. E, biraz daha az gol yiyebiliriz ama olur öyle arada. Başakşehir zaten bize dört tane attı. Orada ufak bir problem oldu. Onun dışında genel olarak ligdeki performansımız çok iyi. Bir Başakşehir e, mağlubiyeti var ağır olarak. Onun dışındaki maçlar gayet normal, ideal bir maçlar arkadaşlar. Evet, yirmi dokuz milyon euromuzla orta saha istiyorum ama maalesef şu anda orta sahalarda çok, yani şu çok güzel olur muydu? Otavio e, çok güzel ama bütçe üç milyon euro ile yetmiyor. E, burada da Mason Mount var aslında. Mason Mount'u alsam on dokuz on milyon euro kalıyor. Bir tane de o defans rotasyon amaçlı on milyon euroya da abi Hubers var. Onu da istemiyorum ki. Mason Mount, bir dakika, Mason Mount'u alsam bizim ortalamamız doksan üç abi orta sahada. Defansta da beş oyuncu var. Abi benim Mason Mount almam gerekiyor maalesef ki. Fazla para veremeyeceğim. Bir tane daha yedek oyuncu almam lazım savunma hattına. Yedek oyuncu için biraz bekleyeceğim arkadaşlar. on milyon euroyu bırakabileceğiniz birisi varsa yorumları bekliyorum. Şimdi Arjantin'in ligine geçiş yapalım. Evet, Arjantin Ligi'ne gelmiş bulunmaktayız. Burada da sekizinci hafta maçlarıyla karşınızdayız. Godoy Cruz'a karşı oynayacağız. Zor bir maç bizleri bekliyor. Ve maalesef ki burada bir sıkıntımız var. Bunu ben video sonunda söylerim. Geç video sonunda söylemem. Maçın başında söyleyebilirim. Maalesef ki kadroyu ayarlayamadım. Birazdan göreceksiniz. Kadroyu ayarlayamadığım için maalesef çok kötü bir skoru biliyorum bu arada ama sizlere güzel bir şekilde anlatmak istiyorum. Dakikalar sekiz. Kaçan fırsat Godoy Cruz adına. Kadroyu ayarlayamadık.
Tehlikeli bir korner. Haydi Pedri diyoruz. Dakikalar on. Pedri. Pedri kaçtı. Ah Pedri. Yeni transferlerimizden genç İspanyol biliyorsunuz. Pedri top önünde buldu. Yapıştırdı şutu. Pedri. Dakika on dört. At onu Pedri. Pedri. bir sıfır öne geçiyoruz. Güzel bir gol Pedri'den. Evet, maalesef ki kırmızı kartla Casemiro oyunu terk etti. Abi arkadan kayma, gözünü seveyim. Agresiflik hakemi ayarlayamadım. Olacak işte. En korktuğum şey bu zaten. Kadroda ayarlayamamaktan bile en korktuğum şey. Çünkü genellikle agresif maçlara çıkıyoruz ve kırmızı hakem geldiğinde patlıyoruz. Patlayama ihtimali çok yüksek. E, öyle birisi olsa gerek. Maçtan sonra bakacağım bu arada. on kişi ne kadar dayanabiliriz bilmiyorum. Dakikalar yirmi iki. Mudryk. Rashford şık çok. Abi ben bu skoru gördüm değil mi? Hızlandır hocam ya. yirmi dokuz Pedri kaçırdı. Robertson. dört iki aldım açıkçası arkadaşlar. bir bir Gaya. Ve ilk yarı bir bir birlik beraberlik, on kişi Casemiro yapacağın işi tüküreyim ben senin. Arkadan niye koyuyorsun be kardeşim? Tam formumuzu tekrar yakalayacaktık. İki tane zor takım atlattık. Yani zor takımdan ziyade ha, o takımlar artık bizim ligde değil arkadaşlar. O takımlar konuşmaya bile gerek yok hakikaten. üç bir Kolo Muani ve skoru zaten bilmiyorsunuz gerçi doğru. Birçoğunuz bilmiyor olabilir. üç bir kaybediyoruz Godoy Cruz'a karşı. Talihsiz bir sakatlık. Talihsiz bir kırmızı kart. Yapacak bir şey yok. Tebrikler Berkay hocam diyoruz. Yanlış hatırlamazsam bizi Başakşehir'de de sen yendin değil mi? Ya hocam var ya, talihin gülüyor. O maçta bir şey yemem ama bu maç için hakikaten hiçbir şey ayarlayamadım. Hakem Hakem de turuncu ki yani ben zaten agresif oynarım. Şöyle taktikleri size önce size bir göstereyim. Herhangi bir ayarlama yapamadım. Agresif. Kırmızı kartlık yapabileceğimiz bir şey yokmuş zaten. Kırmızı kart çıkacağı varmış. Ben zaten agresifte bırakırdım bu hakem dedi. Gelelim diğer maçlara. Lazio Central Lanús üç bile geçmiş. Gimnasia iki iki kalmış abi işte bak. Gimnasia bizim e, rakiplerimizden bir tanesiydi. Beraberliği değerlendiremedik. Belgrano bir sıfır. Platense Instituto ile berabere kalmış. Vay Instituto'ya bak. Platense'nin kadro değerini ligdeki olmayanlar dışında kimse bilmiyor. Birazdan görseniz şok olacaktınız. Yani transfer etkinliği geldikten sonra kadroyu ikiye katladı. Sarmiento River Plate'i yenmiş. Oo, River Plate'e çok ağır bir darbe daha gelmiş. Sarmiento da ligin çok kötü başlayanlardandı. River Plate yani ligin en yüksek hedefi olan takım mı?
Ve çok kötü gidiyorlar. Tigre Racing iki sıfırla geçerek hata yapmamış. Barracas Central iki, Talleres iki, Argentinos Juniors sıfır, Vélez Sarsfield dört, Atletico Tucumán üç iki Union'u geçerken Huracan'da Justica'ya dört bir'e geçmiş deplasmanda. Boca Juniors Independiente'yi üç bir'e geçerken San Lorenzo sıfır, Colón bir ve Estudiantes Arsenal'de Sarandi karşı hata yapmamış ve üç birlik galibiyetiyle e, evinden güzel bir üç puan almış. yirmi yedi Johansson'un golüyle bir kere bir sıfır bitmiş. İkinci yarıda toparlamış Görkem Hoca. kırk yedi Alvarez, elli altı Camavinga, seksen dokuz Couto. Vay güzel galibiyet. Gavi'den iki asist, Couto'dan da bir gol bir asist. Golcü Alvarez her maç atıyor ya. Çok iyi. on üç şuta dokuz şut, on iki kornere sekiz kornere altmış bir otuz dokuz. Top oynama oranları istatistik her şekilde Estudiantes'i galibi getiriyor. Diğer maçlarda şöyle göz atabilirsek. Ee, Instituto'ya bakalım. bir birlik Foden on birde atmış. on sekiz Benzema'nın golü. Başka da gol sesi çıkmamış. on beş şuta sekiz şut Platense zaten iyi oynaması gereken bir rakip ama buradan bir puan, bir puan ayrılmış. Instituto'yu tebrik etmemiz gerekiyor. Kupada da Tigre'yi zorlamışlardı. bir sıfır elenmişlerdi. Sürpriz bir galibiyet alan Sarmiento'ya baktığımızda yirmi yedi Richarlison, otuz sekiz Richarlison'un golleri. İlk yarı iki sıfır, ikinci yarıda De Jong kırk sekiz altmış ama başka da gol sesi çıkmamış maalesef. sekiz şuta dokuz şut ortada geçen bir maç. elli iki kırk sekiz top oynama oranlarıyla e, Sarmiento bitiriciyi konuşularak kazanmayı başarmış diyebiliriz. Burada başka bakabileceğimiz bir maç. üç iki biten bu da güzel maç. Sterling yedide altmış, yirmi dört Morata, o yirmi yedi Morata üç sıfırdan ilk yarı bitmiş. İkinci yarı elli sekiz Gündoğan, elli, elli sekiz Gündoğan seksen bir. İlkay Gündoğan'ın golleri maalesef ki yeterli olmamış. Evet, bu şekilde altmışa kırkta top oynama oranları. Gelelim sonuçlara. Değil, sıradaki haftaya bakalım. E, Gimnasia Esgrima'yı alacağız. Oo, büyük maç, güzel maç. Godoy Cruz, Lanús, Lanús, Von Trentke hocam gelmiş. Vay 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 hocam hoş geldin diyoruz. Lanús'u da bakalım neler yapacak Lanús'la. Lanús'la. Rosario Central Banfield, Central Cordoba Instituto Belgrano River Plate, Platense Racing, Sarmiento Talleres, Tigre Vélez Sarsfield. Oo, zirveyi ilgilendiren güzel bir maç. Barracas Central Union'u ağırlıyor. Argentinos Juniors, Huracan, Atletico Tucumán Independiente, defansta Justicia Colón, Boca Juniors, Arsenal de Sarandi, San Lorenzo deplasmanına gidiyor Estudiantes. Evet, sonuçlara gelelim. Vélez Sarsfield şu anda lider yirmi iki puan ile, arkadan yirmi puanla Estudiantes geliyor. on dokuzar puanlı Tigre üç, Atletico Tucumán dördüncü. Godoy Cruz bizi yendi on beş puanlı beşinci sıraya yükseldi. Belgrano, Belgrano on beş puanlı altıncı. Gimnasia on dört puanlı yedi, Huracan on dört puanlı sekiz, Platense on dört puanlı dokuz, Rosario Central on dört puanlı on, Sarmiento on dört puanlı on bir. Abi inanılmaz, on beşinci ile beşinci sıra arasında iki puan fark var. İnanılmaz bir maçı kaybettik. Şu anda Godoy Cruz'un yerinde biz olacaktık kazansaydık. on altı puan ile. O kadar kötü bir haftada, o kadar kritik bir haftada üç puanı vermişiz ki. Ama ilk beş aramızda iki puan fark olduğunu unutmayalım. O yüzden evet, toparlanırız. Daha çok süremiz var. Daha çok maçımız var. Daha yolun çok erkeniz. Daha sekizinci haftadayız arkadaşlar. Ligde elli iki hafta var. Yok. yirmi yedi, yirmi yedi, elli dört haftalık bir lig bu. Arkadan Union Argentinos diye geliyor. Baktığımızda Talleres şu anda menajeri yok. Birazdan kabul edeceğimiz tekleri. Kadro değerine baktığımızda Platense abi bir milyarı geçti. Şaka mısın sen? Platense. Tigre beş yüz doksan dokuz milyon euro. River Plate iki yüz on altı ile üçüncü. Godoy Cruz bizi bugün yendi. iki yüz on beş ile dördüncü sıraya kadar yükselmiş. Biz de beşinci sıraya kadar yükseldik. yüz doksan dokuz milyon euro ile. Arkadan Vélez Sarsfield, Instituto Racing, Estudiantes diye geliyor. Kadro değerleri şu şekilde göstereyim. Hepsini okursam çok uzun olacak. Boştaki Talleres'in de kadro değeri o yüz altmış altı iyiymiş yine ya. Evet, şuradaki on sekizinci Lanús'a dikkat. on sekizinci sıradaki Lanús'a dikkat edin arkadaşlar. iki üç video sonra bakalım nerelerde olacak. Ligin gol kralı Vélez. Rosario Central'den sekiz gol, arkadan Alvarez geliyor yedi gol. Asist krallığında sekiz asiste Gavi. Vay vay vay, genç oyuncuya bak. River Plate'ten de Rabiot şu anda asist kralı. Yani çok katkı verenlerde on verim ile Gimnasia'dan Miramon, Rabiot, Rashford, Vélez, Alvarez ve Gavi sekizler verimle de liderliği paylaşıyor. Bizden de Rashford'un sekiz verimi varmış. Yeni transferimiz. Bugün pek bir şey yapamadı. Zaten kırmızı kart bütün maçı bitirdi. Estudiantes yedide yedi, Estudiantes altıda altı, Vélez Sarsfield yedide yedi, Godoy Cruz da altı maçtır kaybetmiyordu. Güzel seriler var ligimizde. Biz de serimiz maalesef sonlandı. ikide iki ile gidiyorduk. Liginde en çok gol atan takımlarından. Yani fena değil. Ligde, ligde açıkçası rekabet çok üst düzeyde. Özellikle şöyle az önce gösterdim yani. Şöyle birinci ile dördüncü arasında bir rekabet var. Ve beşinci ile on beşinci sıra arasında inanılmaz bir rekabet var. Hakikaten inanılmaz bir rekabetin olduğu bir ligdeyiz arkadaşlar. O cezamıza bakalım bu arada. Tahminimce bir dört maç vardır. üç maçmış. Kötü oldu. Evet, maç takvimimizi bir göz atalım. Kimlerle oynuyoruz? Gimnasia, Instituto, uf, zorlu rakipler. Arada bir Racing ve Vélez Sarsfield maçları var. Kaç maçtır deplasmandayız diyecektim de kendi sahamızdaymış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk yedi maçı deplasmanda oynamışız. İlginç. Çok ilginç fikstür var. Bakar mısınız? Şimdi sekiz, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş maç üst üste kendi sahamızda oynuyoruz abi. Bu kadar ilginç fikstürlü bir lig. Bilmiyorum. Çok ilginç denk gelmiş. bir, iki, üç maç yok. Görkem Hocam maçına yetişiyor. Önemli olan orası. <laughs> Evet. Kenarda bütçemiz var mı? Yok abi. Anlatacağımız başka bir şey kalmadıysa arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.